Nehir. Amanın senin ilk saç kesişin mi annem? Hadi bakalım. O kırpık saçlarını azıcık kısaltalım. Evet, Ateşle Toprağın saçlarını yaptık. Ateş, bak bana. Küstün mü? Bu da Toprak. Ateş'in saçlarını bozuyor Toprak tabii ki, kıskanç. Oğlumun güzel saçlarını bozuyor. Daha sen kıskanç değilsin. Senin saçların da çok güzel oldu. Ateş'in saçları da çok güzel oldu. Tamam, gel bak yanlarını bir gösterelim. Nasıl durduğunu bir görelim. Gel. Bakalım. Buradaki model çok güzel olmuş bak. Burası çok güzel. Bu tarafa dön. Bu taraftaki model de çok güzel olmuş. Evet. Şimdi Nehir'in saçlarını birazcık kısaltalım. Nehir anneciğim çok güzel oldu, saçların kısaldı. Abi şimdi saçlarını kesecek senin. Az kaldı. Ama Nehir en akıllı. Bak hiç sesi çıkmıyor. Hiç kımıldamıyor bile. Sen de çok akıllısın. Sen daha da akıllısın. Evet, kızla erkek arasındaki fark bu. Oğullarım tıraş olurken bir saniye durmuyor. Kızım da tam tersi. Sanki yıllardır bu saçlarını yaptırıyormuş gibi çok sakin bir şekilde süzüne süzüne oturuyor. Ateş, saçlarını beğendin mi anneciğim? Bayram tıraşı olmaya geldik bugün. Saçlarımızı tıraş ettirdik. Çok beğendin yani. Evet, bence de çok güzel oldu. Yan dur bakalım, o tarafa bak. Evet. Toprak. Bana bakar mısın ama? Sağ solu araştırmak yerine bana bakar mısın? Evet. Toprak, bayram için saç tıraşı olmaya geldik değil mi anneciğim? Bak ya. 2 dakika dur. <laughs> Durur musun bir saniye? Ya video çekiyorum. Ha, ben de Ateş'i çekerim. En yakışıklı Ateş o zaman. Sen mi? Bırakmıyorsun video çekeyim senin saçlarına. Dur yan dur, videonu çekeyim saçlarına. Hayır bir dur, boyasını görelim, boyasını. Çok güzel boyadı abiler saçlarımızı değil mi? Evet. Bak böyle. Tamam. Bakalım Nehir. Evet, bitti saçlarımız. Aa, mor renk yaptık Nehir'in saçlarını da. Beğendin mi Nehir? Tamam mı?
Hadi gel.
Hadi inelim bakalım artık. Yeter. <laughs> Hadi gel bakalım. Bak bakalım bana bir. Bana bak. Çok güzel oldu. Tamam, hadi gidelim artık. Hadi yürüyün.